Ne yapıyorsunuz?
Paten giyeceğiz. Sok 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 ayağını sok sok.
Paten mi? Kardeşim gelebilir mi?
E, giyer.
Daha çok küçük.
Abisi dört yaşına gelmiş, giyemez mi?
Bilmiyorum.
Tabii bilmiyor da.
Yiğit, elimi tut tamam mı? Düşersin belki. Tut elimi.
Beni çekmiyor ki, beni çekmiyor.
Düşersin. Gel. Oo, düşüyordun az.
Ama ayakta. Hadi.
Ayağını aç, aç. Böyle aç. Ayağını böyle aç, aç.
Yavaş yavaş hadi. Aça aça git. Ayağını aça aça git. Yavaş yavaş.
Aferin.
Yavaş yavaş.
Aferin. Ay.
<laughs>
Of, düşüyordun.
Uuu, güzeldi.
Ay.
Tutuyorum seni hadi.
Gidiyordun ya. Tamam bırak abla bırak. Gel yanıma. Gel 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 gel.
Oy oy oy.
Gel buraya kadar gel.
Ablasının kocası.
Hadi gel.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Dın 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 dın.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Ne oldu? Ne oldu? Kaldırdım seni. Korkma tamam.
Dırı dı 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 dı.
Hadi. Hadi aşağı kayacağız hadi. Yürü. Yürü. <laughs> Duvardan tut, buradan tut. Yavaş, yavaş. Yavaş, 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 yavaş.
Du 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 du.
Şimdi aşağı kayalım mı? Aşağı doğru kayalım. Geldim.
<laughs> Geldin geldin.
Gel şimdi şöyle.
Bir, iki, üç, koş.
Ayaklarını. <laughs> Güzel miydi?
Hadi tamam inelim hadi. Bize abone olmayı unutmayınız.
İnelim mi? Görüşürüz.